Ve herkes ikili girmiş galiba.
Bir şey atladı. Abim de yere atladım.
Milyon dört yüz.
Evet.
Ama benim parlaklığım kısıkmış. Ben de diyorum niye göremiyorum adamları. Ve burada aldınız mı kill? Tamam. Burada bir kişi var ben.
Benim yanımda adam var.
Kilimi çaldı.
Ama oyunu sildi bu arada.
Kilimi çaldılar. Bir dakika.
Benim yanımda adam var. Beni finishliyor.
Ananı. Canıma bak. Gözüküyor mu canım? Allah Allah. Kaç.
Öbür tarafta da adam var.
Canımı görüyorsunuz mu siz benim?
Hı hı, gözüküyor ki. Canı yok yok. Canı sıfır bir.
Onur bende. Aa baydım. Bana gel.
Birisi beni tutabilir mi? Abi kit var mı? Yok. Ağrı kesici basıyor.
Hiç kimsede de kit yok. Benim iki tane kilimi çaldılar ya. <clears throat> Ne zor mu?
Ha kit yok ki bende.
Hayır.
Benim canım gözükmüyor.
Ağrı kesici vardı, onu da bastım.
Nasıl ölmedim ben orada ya? Bak bu da burada bir yerde adam var. Aa, ha seninkiymiş galiba bu.
On me.
Üç tane mini yedi ya. Ha helal.